Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte unlu mercimek çorbası yapacağız. İlk önce tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı da zeytinyağımız var. Onu koyuyorum. Tereyağı eriyene kadar hafif böyle karıştıracağım. Tereyağı eridi. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı tepeleme unumuz var. Bunu kavuracağım. Çok hafif pembeleştikten sonra mercimeği üzerine ilave edeceğim. Yağımız ve unumuz hafif pembeleştikten sonra 2 su bardağı kırmızı mercimeği iyice yıkadım. Arkadaşlar mutlaka bulanık suyu gidene kadar yıkamamız lazım. Onu da ilave ediyorum. Şimdi kırmızı mercimekle birlikte unumuzu yine tekrar kavurmaya başlıyorum. Arkadaşlar mutlaka kenarda sıcak su bulunduralım. Aralıklarla çorbamıza sıcak su ilave edeceğim. Biraz kavurduktan sonra üzerine sıcak su ilave ediyorum. Suyunu göz kararı ilave edeceğim. Aralıklarla da su koyacağım üzerine. Altını kıstım. Kapağını yarım kapatarak pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar çorbamız pişti. Şimdi altını kapattım ocağın. Üzerine tepeleme bir tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı da kimyon atıyorum. Şimdi blender ile çırpacağım.
Ocağın altını tekrar açtım. Çırptıktan sonra bir taşım kaynaması için hafif aralıklarla karıştırarak kaynamasını bekleyeceğim. Şimdi altını kısıyorum. 1-2 dakika kaynatacağım. Arkadaşlar çorbamız pişti. Ocağın altını kapattım. Şimdi kaseye alıp sizlere göstermek istiyorum. Bakın kıvamına. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.